Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün PİPE Head'in 3. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer yanımda Hayrettin yok arkadaşlar. Bir dakika. Bugün yanımda Hayrettin yok. Demiştim zaten. 3. bölümü ya kendim çekerim ya da Hayrettin'le çekerim. Bu sefer tek kendim çekiyorum. <laughs> Yanlışlıkla oyunu bitirmiştik. Evet, bu sefer bitirmeye çalışacağız ve bu arada şunu söyleyeceğim. Bir dakika. Hemen aslında durun.
Ответил.
С вышки было замечено проникновение двух сталкеров в зону. Квадрат 254. Отправляйся туда. Проверь основные точки, пока не стемнело. Не забудь доложить результат.
Принял.
Şimdi daha önce anlatmıştık zaten.
Дураки туда полезли.
Bölge 254'te iki tane takipçi varmış ve orada bir şeyler olmuş işte. Oradan olduğunu bildir diyor yani bizi. Ve zaten daha önce de söylemiştim bunu Hayrettin'le birlikte size. Şimdi evet, daha önce yanlışlıkla oyunu bitirmiştik daha önce. Kürekleri almıştık en son. Sonra buna binmiştik de binebiliyor muyduk bilmiyorduk işte. Bindik kaçtık işte. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Var zaten daha zamanımız da. Bir saniye şöyle bir parlaklığı bir dakika. Parlaklığı açmak zorundaydım biraz çünkü dediğim gibi gözümde gözlük <laughs> olduğu için biraz sarı olarak gülüyorum ekranı. Şöyle yok. Neyse. Arkadaşlar ekiple Among Us videomuz geldi sonunda ama yani şimdi bahsetmek çok fazla istemiyorum. Bir daha gelebilir mi bilmiyorum. Yani 3 kişiyle belki gelebilir. Yani çünkü ya şimdi olayı tamamen anlatmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Videodan sonra birkaç tane ufak yani bir tartışma falan oldu. Evet, kusura bakmayın, evet. Ya bunu dediğim gibi anlatmayacağım. Çünkü özel olarak kalmasını istiyorum. Ve ben hazır o zaman gideyim. Evet. Ufak bir tartışma, ufak değil yani normal bir tartışma falan yaşandık. Ve şimdi de yani şu anda ekiple bir süre daha yani videoyu çektik de güzel de sonra küçük bir tartışma, yani o normal bir tartışma yaşadık. Şimdi gelin, bu arada haritaya basarken elim kameraya denk geliyor ya. Öf, neyse. Bu neydi lan? Bu arada arkadaşlar yeni shorts videosu attım, gördüğünüz gibi cinli okuldu gelmişim, tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar o okulda şöyle <laughs> olaylar var ki ben bunun videosunu çekebilirim. Normalde shorts videosunu çekip gönderdim zaten.
Ama şey olarak da çekebilirim onu. Yani normal video olarak, hatta yanıma Batuhan'ı ya da başka bir arkadaşımı alıp da çekebilirim. Çünkü okulda geceleyin olaylar falan oluyor ve gerçekten bakın, siz kamerada görmemiş olabilirsiniz ama gerçekten ilk önce orada biri vardı. Simsiyah giyinmişti. Yani kadın mıydı erkek miydi anlaşılmıyordu. İlk de benim yani hey dememe rağmen ilk de yürümeye başladı üstüme doğru, sonra bakıp koşmaya başladı. Aşağıdaki kafelere doğru beni full kovaladı. Sonra herhalde insan olduğundan dolayı kovalamayı bıraktı beni. Evet, geldik. Evet, bu dayı gene burada. Selamünaleyküm kardeş. Şimdi şu anahtarı alıp şuraya gideceğim de daire çizerek gideceğim her zaman gibi. Burası. Kafama Allah benim. Abi biz ölelim o zaman bence ya. Yanlış yaptım çünkü. Orada bak. Ya gözlük az da olsa aslında görebiliyoruz. O da iyi bir şey de. Orada. Kesin gördü beni de. <laughs> Yok, görmedim. Biraz bağırarak konuşulabilirim. Çünkü cidden yani hiçbir şey duymuyorum. Bu gerizekalı normalde her zaman suda şu karşıyı görebiliyorum. Ya yanlış yere gittim, alamadım oradan anahtarı. <laughs> Kafama sokayım ya. E ben nereye gidiyorum abi?
Abi görmüyorum. Sen salaksın ha. Şşş. Ben yokum. Ben yokum. Harbi salak lan bu. Şöyle basalım. Kanka eve doğru bas. Ah. Ya şu oyun takılıyor bazen. Oh sonunda ya. Resmen ormanda kayboldum. Baba baba. <laughs> Önümden geçti gerizekalı. Şimdi nerede o abi? Şöyle gideceğim ama. Görür. Ya bir isim. Arkadaşlar şöyle koşacağım.
Oho abi sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bazen böyle ses zıt zıt gidip böyle olabilir çünkü ses sistemine geliyor diye elim. Yapacak bir şey yok çünkü öbür türlü kamerayı çevirince de kamera elime denk geliyor. Bak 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 bak. Görmüyor beni, görüyor musun? Gerizekalı kör. Ya eşim o sesini sesine vapur sesine de başlayacağım. Yürü git şuradan. Abi bak. Şuradan arkadaşlar ineceğim ama koşacağım denk yere geliyor ya. Yok abi koşamam. Bir de ta arkadaşlar şu en sağ soldakine gideceğim ya. En soldakine gideceğim. Ne oldu lan? Lan fark etmiş beni geri zekalı, ben görmüyorum. Ya harbisi kafana sokacağım şimdi seni, şuradan yürü git. Gel şunu. Ya biz bunu shotgun'la öldüreceğiz diye biliyorum. Şimdi Hayrettin olsa derdi ki Mehmet koş, Mehmet koş. Sorarsanız ya derse yani full koş der de ben koşmam. Neden? Çünkü tam koşacağım yere yakıyor bak. Burada koş der mesela ama koşamam. Şimdi korkuyorum bak. Gene fark etti ayı beni. Oğlum zaten 7-8 dakika boyunca ormanda senden mücadele etmişim. Yağmurlu yağmurlu bir de bak koşacağım yere denk geliyor ya. Ben şöyle biraz burada kalayım belki fark etmez. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Tabii şey yapacağım bölgeler var yani.
Bu kaç ama. Bu arada buraya bilerek girdim. Bundan dolayı girdim. Çünkü beni yakalardı zaten %100. Çünkü baksanıza. 10 saniye olmadan geldi ya. Benim. Zorlu mücadele oldu. Neredeyse bir 7 dakika ya da 8 dakika boyunca full ormanda koştuk. Neden şunu söyleyeyim. Ben eve giremedim. Biraz evden azıcık uzaktım. Neden girmediğimi söyleyeyim. Ben çünkü girdiğim anda çıksam bile anında önüme çıkardım. Ölürdüm direkt. Çünkü yani onun bir adımı bizim resmen 5 adımımız kadar yani. O yüzden yani bayağı bu zaten neredeyse haritanın sonuna çıkacaktım ben. Mal gibi denizin kenarından giriyorum. Neyse o zaman. Arkadaşlar o zaman bunun 4. bölümü büyük ihtimal Hayrettin'le falan getiririz biz bunu. Yani zaten oyunu bitireceğimi pek düşünmüyordum. Ama yani belki bitirebilirim diye düşünmüştüm de. Yani hızlı olmamız lazım. Her an o koşacağın yerden uzaklaştığı an direkt hemen yani yardırmak lazım da ben biraz korktuğum için yani normal bu yani. Neyse ama biz bunun devamını Hayrettin'e falan getiririz arkadaşlar. Evet, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atıp yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve soru cevap videolarımda da söyledim arkadaşlar. 50 bin, aslında 50 bin demişim, kusura bakmayın. 50 abone olduğumuzda tekrar bir soru cevap videosu gelecek ve niye bunu söylüyorum da bilmiyorum da ben orada yanlış söylemişim. Sonra telafi edip söylemeyi unutmuşum. Ve bu arada bugün Modern Ops videosu da gelebilir. Hatta bu videodan sonra çekebilirim. Oylamamızın sonucu belli oldu arkadaşlar. Onu da Modern Ops'un böyle 10. bölümünde söyleyeceğim. Ve iğrenç bir şey <laughs> gerçekten, kusacağım galiba ama neyse. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dakika. Lan dokun anın. Heh. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.